Села ногами вперед, опоздали на кто-то холодный, как лед, помеха молчали, щадящий черед, родные печали, но это пройдет, это круговорот.
Sizinle beraber Clash Royale hileli nasıl indirilir onu çekiyoruz. İlkinde Clash of Clans indirmiştik. Şimdi Clash Royale nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar size. Hadi başlayalım. Şimdi burada Google'a gelip APK dayı yazıyoruz. APK dayı yazdığımızda zaten en üstte çıkıyor. Üzerine tıklıyoruz. En aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın. Zaten gözüküyor. Hileli Clash Royale yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın bu hilesiz olanı, bu ise hileli olanı. O yüzden bunu indiriyoruz. Yani ikincisine tıklıyoruz ve bura çok önemli. Bakın. Bura çok önemli. İyi bakın buraya. Beni sayfaya gönder diyoruz. Buradan yine de indirmek istiyor musunuz diyor. Tamam diyorsunuz ve indiriliyor. Gelelim. İndirildiğinde geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirildi oyunumuz. Şimdi oyun nasıl kuruluyor onu göstereceğim. Bakın yukarıda indirildiği gözüküyor. Bunu atıyoruz. Bununla bir işimiz yok. Clash of Clans'ı da indirmeyi göstermiştim. Bakın burada videoma gidip izleyebilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım. Şimdi arkadaşlar burada Clash Royale hileli var. Bakın buna tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Bu yüklensin. Ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, indirildi. Zaten indirilmesi 5 dakika sürüyor. Ben video uzamasın diye durdurdum. Kestim yani. Şimdi uygulama yüklendi dedi ya. Bitti diyorsunuz. Ve buradan çıkıyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra APK dayı Royal var burada. Üstüne tıklayıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta göstereyim. Bakın. Bakın arkadaşlar, şimdi açılsın. Hatta görün. Şu anda açıldı arkadaşlar. Yine isminizi giriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Gelip buradan bakın. Bakın bayağı paranız var. Bu altın da bakın mesela bunu göstereyim. Buraya gelip En sonunda da böyle çıkabiliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım görüşürüz.